Ey inananlar! Edinmeyin dostlar Ne Yahudileri ne de Hristiyanları. Çünkü onlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Sizden herhangi bir kimse onlardan birini dost edinirse onlardan olur kesinlikle. Allah iletmez asla zalimler güruhunu doğru yola. Görürsün onlara doğru koştuklarını kalbinde hastalık olanların. Diyerek şöyle: Korkuyoruz gelmesinden bir felaketin bize. Oysa Allah umulur ki getirir size bir zaferi veya katından bir emri. Pişman olurlar o zaman içlerinde sakladıklarından. Derler müminler: Bunlar mıdır yemin edenler Allah'a olanca güçleriyle kendilerinin kesinlikle beraber olduklarına sizinle? Çabaları gitti boşa, uğradılar hüsrana. Ey inananlar! Kim dininden geri dönerse yarın getirir Allah onların yerine başka bir kavmi. Sever onları kendisi ve severler onlar da kendisini. Alçak gönüllüdürler müminlere karşı. Güçlü ve onurludurlar kafirlere karşı. Savaşırlar Allah yolunda, korkmazlar asla kınayanın kınamasından. Bir lütfudur bu Allah'ın işte, verir onu dilediğine. Allah'tır elbette lütuf sahibi olan, bilen. Bilesiniz ki sizin dostunuz Allah ve elçisidir ve iman edenlerdir. Kılarlar namazı, verirler zekatı, onlardır rükû edenler. Kim dost edinirse Allah'ı ve elçisini ve iman edenleri, Allah'ın taraftarlarıdır onlar. Onlardır galip gelecek olanlar. Ey inananlar! Dost edinmeyin edinenleri dininizi oyuncak ve eğlence. Sizden önce kitap verilenlerden ve inkar edenlerden. Sakının Allah'tan, müminler iseniz gerçekten.